Saatler on beşi gösteriyor değerli izleyenler, Sanayi T V ekranlarındasınız. Ben Deniz Ceylan Köseoğlu, gündemdeki sıcak gelişmeleri aktaracağımız haftanın raporu başlıyor. Teknofest İstanbul kapılarını ziyaretçilere açtı. Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest İstanbul'da kapılarını on üçüncü kez ziyaretçilere açtı. on yedi Eylül'de başlayan festival yirmi bir Eylül'e kadar bilim ve teknoloji meraklılarını ağırlamaya devam edecek. Bu yıl teknoloji yarışmalarına ilgi de rekor düzeye ulaştı. beş yüz altmış beş binden fazla takım ve tam bir milyon yüz bin yarışmacı başvuru yaparak festival coşkusunu zirveye taşıdı. Festivalde nefes kesen hava gösterileri de devam ediyor. Solo Türk ve Türk yıldızlarının gösterileri izleyicilerden büyük beğeni topladı. Ziyaretçiler festival boyunca F on altı savaş uçakları, Atak helikopterleri, Hürkuş, Bayraktar T B iki ve Akıncı gibi savunma sanayinin gözde araçlarını da yakından gözlemledi. Bu yılki Teknofest'te en geniş katılımla ev sahipliği yapan kurum Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı oldu. TÜBİTAK, Türkiye Uzay Ajansı ve KOSGEB gibi önemli kurumlarda düzenledikleri atölye çalışmaları ve yarışmalarla festivale damga vurdu. Öte yandan Uluslararası Buluş Fuarı I S I F yirmi beşte Teknofest kapsamında düzenleniyor. yirmi üç ülkeden dört yüz altmış dokuz buluşun sergilendiği fuarda genç mucitler ve yatırımcılar bir araya geldi. Yarışmacılara da toplamda sekiz yüz elli bin lira değerinde ödüller verilecek. Türkiye ve Çin enerjide işbirliğine gidiyor değerli izleyen. Türkiye'den Çin'e ortak üretim üssü teklifi yapıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Çin'le enerji alanında yeni işbirlikleri için önemli mesajlar verdi. İki ülke nükleer, yenilenebilir enerji ve madenler konusunda ortak projeler geliştirecek. Bakan Bayraktar, Trakya'da kurulması planlanan nükleer santralin Çin'le birlikte devasa bir enerji ve data parkına dönüştürülebileceğini söyledi. Ayrıca Türkiye'de bir ilk olacak denizüstü rüzgar projesi için de Çinli firmalarla işbirliği yapılması gündemde. Piyasaları ve vatandaşın cebini doğrudan ilgilendiren önemli bir gelişmeyle devam edelim. Efendim, kredi kartı ve nakit avans faizlerinde indirim kararı alındı. Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı kredi kartı ve nakit avans faiz oranlarına yansıdı.
Karar resmi gazetede yayımlandı. Kredi kartı faizlerinde düzenleme yapıldı. Aktif faiz oranı yüzde dört virgül yetmiş beşten yüzde dört virgül elliye, gecikme faizi ise yüzde beş virgül sıfır beşten yüzde dört virgül seksene düşürüldü. Nakit avans ve kredili mevduat hesabı faizlerinde de aynı oranda indirim yapıldı. Yeni faiz oranları bir Ekim iki bin yirmi beşten itibaren geçerli olacak. Yayımlanan tebliğde ticari krediler de gündeme geldi. Bankaların ticari müşterilere kullandırdığı kredi kartları dahil olmak üzere risk oluşturabilecek tüm krediler için karşılık ayırma şartı getirildi. Değerli izleyenler, konut piyasasında hareketlilik devam ediyor. Gayrimenkul Analiz Platformu Endeksa konut yatırımı verilerini paylaştı. Türkiye'de konut yatırımından en yüksek kira getirisi sağlayan iller belli oldu. Efendim, açıklanan verilere göre en yüksek kira getirisini sağlayan listenin zirvesinde Ankara yer aldı. Başkentte ortalama kira getirisi oranı yüzde on virgül kırk yedi olarak belirlenirken Ankara'yı Şanlıurfa ve Tekirdağ takip etti. Listede yer alan diğer şehirlerse sırasıyla Van, Kahramanmaraş, Eskişehir, İzmir, Sakarya, Denizli ve Hatay oldu. Listenin en dikkat çekici detayı ise yatırımcıların gözdesi olan İstanbul'un ilk ona girememesi oldu. Bu durumun konut yatırımcıları için farklı şehirleri değerlendirme fırsatı sunduğu belirtildi. Hükümet çalışan kadın istihdamı için harekete geçti, KİPA projesini başlattı. Hükümet kadın istihdamını artırmak için yeni bir adım attı. Kadın istihdamı için pozitif ayrımcılık projesi kapsamında işverenlere ve çalışan kadınlara önemli ödemeler yapılacak. İmalat, bilişim veya insan sağlığı sektöründe faaliyet gösteren ve en az iki çalışanı olan iş yerleri işe aldıkları her kadın çalışan için aylık otuz iki bin beş yüz liraya kadar prim, vergi ve ücret desteği alacak. Proje kapsamında işe alınan kadın çalışanlarsa on sekiz ila otuz beş yaş arası ve İşkur'a kayıtlı kadınlar eğer sıfır altmış altı ay arasında bir çocukları varsa aylık on bin lira çocuk bakım desteği alacak. Genç çiftlere verilen kredi tutarı ve desteklerde düzenlemeye gidildi. İşte başvuru şartları. Genç çiftlere verilecek evlilik kredisi artırıldı ve yaygınlaştırıldı. Efendim, daha önce sadece deprem bölgesinde uygulanan faizsiz evlilik kredisi artık tüm Türkiye'de geçerli olacak. Kredi miktarı yüz elli bin liradan iki yüz elli bin liraya yükseltildi. Evlilik kredisinden yararlanacak çiftlerin on sekiz ila yirmi dokuz yaş arasında olması, herhangi bir taşınmaz sahibi olmaması, nikahtan en az iki, en fazla altı ay önce başvuruda bulunmaları yeterli olacak. Ödemeler iki yıllık geri ödemesiz dönemin ardından faizsiz olarak iki yıl içerisinde yapılacak. Ayrıca çiftlerin çocuk sahibi olması durumunda da her çocuk için geri ödeme bir yıl ertelenecek. Efendim, haftanın raporunun sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.